Nida? Nida! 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 Nida!
Merhaba.
Merhaba. Nereden böyle?
Hava almaya çıkmıştım.
Eşyalarını al. Başka bir eve geçeceğiz.
Bak, sana bir şey göstereceğim. Burada olan her şeyi kaydettim ben.
Nida. Fazla zamanımız yok. Gitmek zorundayız.
Bak ya biri benim kullandığım bütün bilgisayarlara müdahale ediyor. Sanki sürekli peşimde biri varmış gibi, sürekli benim biri takip ediyormuş gibi.
Seni anlıyorum. Çok travmatik bir durumdasın. Belki de sana artık bir doktor bulmamızın vakti geldi.
Hayır. Birazcık daha zamana ihtiyacım var. Eğer biraz daha zaman olursa aklımı toparlayabilirim, bir şeyler hatırlayabilirim.
Tek başına mücadele edemediğin ortada. Bıraksana profesyonel bir yardım bulalım.
Delirdiğimi düşünüyorsun değil mi? Herkes delirdiğimi düşünüyor. Kızım hayatı boyunca babasını öldüren akıl hastası olarak bilecek beni.
Nida, mesleğimi bile tehlikeye atarak sana yardım ettim. Belki bir şeyler hatırlarsın umuduyla sana zaman verdim ama bu iş giderek çığırından çıkmaya başladı. Seni hala ne kadar çok sevdiğimi biliyorsun ama...
Ama ha? Tutuklar mısın? Ne yaparsın?
Direnirsen evet.
Peki. Peki. Benim tuvalete gitmem gerekiyor.
Çabuk.
İyi akşamlar.
İyi geceler, iyi görevler. Ben siber suçlardan komiser Alper Kara. Haberiniz vardır. Birkaç gün önce bu eve baskın düzenledik.
Biliyorum tabii, haberimiz var. İyi yaptınız o siber iblisleri yakaladınız.
Etrafı tekrar kolaçan etmeye geldim. Eve de bir daha bakacağım.
Biz bir saat önce devriyedeyken burada siyah bir araba vardı. Plaka sorgulamasına bir bayana ait çıktı. O bayan gitti galiba.
O bayan gitti. Başka bir şey var mıydı?
Rahatsız ettik. Kolay gelsin. Ha, eğer bir şeye ihtiyacınız olursa.
Olmaz. Teşekkürler.